SHURA Enerji Dönüşümü Merkezi tarafından hazırlanan Enerji Dönüşümü Gündemi programına hoş geldiniz. Bugün konumuz İber Yarımadası elektrik kesintisi. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Kendisini de uzun yıllardır tanıyorum. Farklı bir kimlikle aslında karşımızda. Hacettepe Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Öğretim Üyesi Doçent Doktor Osman Bülent Tör. Hoş geldiniz Osman Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkürler. Bugün biraz önce bahsettiğim gibi aslında İber Yarımadası elektrik kesintisini konuşacağız.
Hı hı.
E, biliyorsunuz Nisan ayında yaşandı. İspanya ve Portekiz'de e, önemli bir e, olay oldu. Uzun süreli e, insanları etkiledi, ulaştırmayı etkiledi, iletişimi etkiledi.
Evet.
E, ama aynı zamanda enerji sektörünü de e, etkiledi. Birçok tartışma yapıldı üzerine. Onu biraz konuşmak istiyorum sizinle. Siz ne gördünüz? Tabii raporlar da yayınlandı bununla ilgili.
Evet.
Ee, olayın gerçekleşmesi nasıl oldu, nasıl bir şey yaşandı? Sizden ilk olarak bunları dinlersek çok seviniriz.
Memnuniyetle. Ee, olay olur olmaz zaten biz meslek icabı hemen olayı e, merak edip e, public available dediğimiz e, e, internette e, ulaşabildiğimiz verilerle olayı analiz etmeye çalıştık.
Hı hı.
Son dönemde de zaten İspanya İletim Operatörü'nün yayınlamış olduğu rapor ile olay tamamen teknik olarak açıklanmış oldu. Tahmin ettiğimiz şeyler de gerçekleşmiş olduğunu gördük aslında. Olay bir stabilite problemiyle başlıyor aslında. Ee, İberya Yarımadası Avrupa şebekesiyle enterkonnekte çalışıyor.
Hı hı.
dört yüz kilovolt e, yüksek gerilim hatlarıyla enerji bağlantıları var ve olay günü öğle saatlerinde e, İberya Yarımadası'ndan Avrupa'ya doğru enerji akışı var. Yani export dediğimiz küçük bir bölgeden büyük bir şebekeye export dediğimiz e, enerji akışı var. E, en
Büyük, özellikle yenilenebilir enerji oranı fazla olduğu için değil mi? Orada
şebeke büyük olduğu için. Avrupa şebekesi çok büyük bir şebeke İberya Yarımadası'na göre. Yani Türkiye gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Türkiye şebekesi Avrupa şebekesine bağlı. İberya Yarımadası Avrupa şebekesine bağlı.
Hı hı.
Avrupa şebekesi Türkiye dahil çok büyük bir şebeke. İberya Yarımadası görece küçük ve küçük bir şebekeden büyük bir şebekeye uzun uzun iletim hatları üzerinden akış olduğu zaman bir takım salınımlar tetiklenebiliyor.
Akış olduğu için.
Bunlara inter-area osilasyonlar diyoruz.
Hı hı.
Bölgeler arası salınımlar diyoruz. Tamamıyla elektriksel bir dünyada mesafenin çok olması, elektriksel mesafenin çok olmasından kaynaklı gibi düşünebiliriz.
Bu salınımlar tetiklenmeye başlayınca iletim operatörü İber Yarımadası'nda bazı santralleri, konvansiyonel santralleri devre dışı bırakmak suretiyle akışı, export miktarını sınırlamaya gidiyor.
Hı hı.
Bir yandan da iletim hattını güçlendirmek suretiyle, çünkü dedim ya küçük yerden büyük yere özellikle uzun elektrik hattıyla bir enerji transferi olduğu zaman tetiklenen bir konu bu. Bir yandan da iletim hatlarını, devre dışı olan iletim hatlarını devreye alıyor. Akışlar azaldığı için iletim hatlarında ve iletim hatları, paralel iletim hatları devreye alınınca bu sefer üzerinden fazla akım güç geçmeyen iletim hatlarında gerilimler yükselmeye başlıyor. Bir de konvansiyonel santrallerden bir takım devreden çıkınca gerilim desteği alma imkanımız da kısıtlanıyor. Ve bu sefer gerilim yükselmesi karşısında bazı e, güneş santralleri gibi invertörle çalışan yenilenebilir santrallerde devre dışılar oluşmaya başlıyor. Devre dışılar oluşmaya başlayınca bu sefer bu açığı iletim hatları üzerinden karşılamaya başlıyor. Yani Avrupa şebekesi bu sefer tam tersi şekilde bu açığı karşılamaya başlıyor.
Hı hı.
Fakat olay sırasında, olaydan bir önce e, İberya Yarımadası'nın Avrupa ile bir de H V D C bağlantısı var. Ve bu da bağlantı devrede. Yani, normalde bu salınımlar olmasaydı bu H V D C'yi şöyle çalıştırıyorlar onlar. Aynı A C hattın emülatörü gibi. Yani A C hattaki akışa çok yakın miktarda bir akış olacak şekilde sanki A C hattı destekleyen bir hatmış gibi çalıştırıyorlar.
Hı hı.
Fakat bu interarea osilasyonlar oluşunca A C hatları rahatlatmak için modunu değiştirmişler High Voltage D C'nin ve sabit güç modunu almışlar.
Hı hı.
Yani sabit güç modu dediğimiz aslında ben yükü kontrol edeyim H V D C'de, A C hatları rahatlatayım, benim istediğim gibi akış olsun dediğimiz mod.
Ama halen export yönünde. Yani İspanya'dan e, Avrupa'ya export yönünde.
Evet. Export yönünde çünkü schedule edilmiş, daha öncesinde gün öncesinden anlaşılmış bazı exportlar var.
Hı hı.
İletim operatörü A C hatları üzerindeki salınımları de, e, azaltabilmek amacı ile bir yandan iletim hatlarını paralel devreye alıp hatta elektriksel mesafeyi kısaltmaya çalışır iken ve bir yandan üretimi kısar iken ilave olarak bir de gerilim yükselmesinden bazı güneş santralleri gibi inverter tabanlı santraller devre dışı kalınca ve H V D C de sabit güç modunda çalıştığı için bu açık Avrupa'dan geliyor, H V D C üzerinden tekrar Avrupa'ya gidiyor.
Hı hı.
Yani elektriksel mesafe daha da artıyor.
Hı hı.
Ve bu da bizim için stabilite açısından kötü bir durum. Yani evet, salınımlara daha bir arttırıyor ve e, senkronizasyonun kaybolmasıyla sonuçlanıyor.
Salınımlara neden oluyor.
H V D C hattı sabit güç moduna çalıştırınca e, her ne kadar A C hatlardaki akışları azaltma yönünde bir katkı sağlamış olsa da, A C hatlar üzerinden salınımlara olumlu bir katkısı olmuş olsa da E, gerilim yükselmesinden kaynaklı güneş santrallerinin, özellikle inverter tabanlı santrallerin devre dışı kalmasından kaynaklı açığın Avrupa'dan A C hatlardan otomatik ve hızlı bir şekilde karşılanması ama bir yandan karşılanırken de H V D C'nin sabit güçte olduğu için bunu tekrar Avrupa'ya yönlendirmesi gibi istenmeyen bir durumla karşı karşıya kalınıyor bir anda.
Hı hı. Tabii.
Ve bu açı farkını daha da bir zorlaştırıp elektriksel sistemlerde stabilite açı farkı ile alakalı bir konu olup bu açı farkı artık belli bir seviyeden sonra artık bir taraftaki İber Yarımadası'ndaki santraller ile Avrupa'daki santraller birbirlerine tamamıyla yüz seksen derece dediğimiz bir faz farkıyla çalışmaya başladığı nokta bir, bir nevi bir kısa devre oluşuyor gibi.
Hı.
Oradaki iletim hatları üzerine kesiciler açıyor. Yani resenkronizasyonun kaybolduğu noktada iletim hatlarında kesiciler otomatik bir arıza görmüş gibi açıyorlar.
Anladım.
Ondan sonra açtıktan sonra kaotik bir durum. Ondan sonra zaten patır patır hatlar açmaya başlıyor ve İber Yarımadası tamamıyla izole hale geliyor.
Anladım. Sistem o anda tabii yüksek yenilenebilir enerjiyle besleniyor.
Doğru.
İspanya, Portekiz yüzde altmışın üzerinde yenilenebilir enerji e, üretimi var.
Evet, gündüz saatlerinde.
Ve tabii bu işte iletim e, Avrupa ile olan bağlantı da kopunca e, daha böyle işte invertör tabanlı sistemler sistemden düşmeye başlıyor. Bunu takip eden herhalde başka olaylar da yaşanıyor.
Tabii. Tabii zaten senkronizasyonu kaybettikten sonrası biraz kaotik. Yani onu çok takip etmek çok doğru değil.
Hı hı.
Ondan sonra çünkü çok ciddi bir e, darbe bir şebeke için.
Hı hı.
E, çünkü olay öncesi H V D C üzerinden de bir export söz konusu olduğu için senkronizasyonu kaybettiği anda artık İber Yarımadası'nda ciddi bir üretim fazlası var. Her ne kadar hatlardaki gerilimden artışından kaynaklı e, şeyleri kaybediyor olsak da e, güneş santrallerini, bazı güneş santrallerini, o artık senkronizasyon kaybettikten sonra e, bölge e, çökebiliyor. E, bu hani olası bir şey. Senkronizasyonu kaybetmek önemli bir arıza zaten başlı başına kendisi. E, burada tabii alınacak çok dersler de var. E, yani yenilenebilir. E, bunu bu konu ilk meydana geldiği zaman ilk e, tepkilerden bir tanesi şu idi. Yani yenilenebilir santrallerin çok olması olduğu sistemlerde e, işte stabilite problemleri, işte inertia'nın az olmasıyla ilgili problemler gibi problemler bekleniyor.
Hı hı.
Bunları daha çok yaşayacağız gibi.
Ama inertia ile ilgili değilmiş galiba, değil mi? Bu şeyde e, sonradan açıklanan raporda inertia'ya bağlanmadı.
Evet.
Çok tartışıldı. Ama gerçek işte sistem operatörünün yayınladığı raporda inertia ile ilgili olmadığı.
Tartışıldı.
E,
Doğru. Şöyle, inertia ile hiç ilgisi yok diyemeyiz aslında. Şöyle ki, olay öncesi A C hatlardaki salınımlar başlayınca bu salınımlara olumlu bir tepki verebilmek için, yani bu salınımları gidermek için konvansiyonel santralleri devreden çıkartıp A C hatlar üzerindeki akışları azaltmaya çalışmak İber Yarımadası'nda toplam inertiayı azaltıyor aslında.
hı hı. Hı hı.
Ama blackout'un ve senkronizasyonun kaybedilmesinin ana sebebi bu değil. Yani yenilenebilir e, miktarının artması dolayısıyla konvansiyonel santrallerin üretiminin azaltılması e, ve ünitelerin devre dışı kalması konvansiyonel santrallerin sistemde bir inertia açığına sebep olabilir.
Açığına neden oluyor.
Bu tehlikeli bir durum olabilir.
Hı hı.
Bunun iyi analiz edilmesi lazım. Yani her sistemde e, minimum miktarda olması gereken inertia miktarının yüklenmeye bağlı olarak e, belirlenmesi gerekir. Hatta bu bölgesel olarak analiz edilmesi gerekir.
Hı hı.
Yani yeterli miktarda inertiamız var Türkiye'de ama hepsi bir bölgede toplanmış. Örneğin e, bahar aylarında hezeyan dönem dediğimiz suyun çok olduğu, hidrolik santrallerin yüksek üretim yaptığı dönemlerde e, bu santraller genellikle doğu bölgesinde olduğu için doğu bölgesinde çok iyi bir inertia var. Bunun karşılığında biz e, batıdaki santralleri kapattığımız zaman e, benzer bir stabilite problemini ki otuz bir Mart'ta yıllar önce bir yaşamış idik.
Hı hı. Buna benzer bir şey yaşamış.
Buna benzer bir şey yaşamıştık. Yani inertia'yı takip etmeliyiz.
Evet.
E, hatta yenilebilir santrallerden sentetik inertia dediğimiz destekleri almaya başlamamız gerekir.
Tam tam onu soracağım. Ee, şimdi tabii sistem güvenliği, kararlılığı bunlar çok önemli konular. Özellikle Türkiye'de çok tartışıyoruz son yıllarda. Ee, hem inertia hem baz yük santralleri çok tartışılıyor.
Hı hı.
Ee, özellikle yenilenebilir enerji, değişken üretime sahip yenilenebilir enerji santralleri arttıkça sistemin neye ihtiyacı var? İşte esnekliğe ihtiyacı var diyoruz. Sistem esnekliği ne kadar artarsa bunların yönetilmesi o kadar kolay olacak. Ama e, tabii bir başka tartışma da işte biraz önce bahsettiğiniz inertia konusu. İşte baz yük santrallerden e, sağlamalıyız gibi tartışmalar var.
Hı hı.
Ama bir taraftan da işte e, kömür gibi baz yük santrallerin ya da işte çok e, biraz daha ilerleyen zamanda diğer fosil yakıtlı santrallerin sistemden çıkma gibi durumları söz konusu olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, tüm bunları ele aldığımızda aslında bizim hani baz yük santrallerine, inertia'ya nasıl bir bakış açısıyla yaklaşmamız lazım? Ya da işte sistem esnekliğini arttırmak için neler yapmalıyız, yapmalıyız önümüzdeki dönemde?
Bu o, kritik bir soru. Özellikle e, inertia'yı kaybetmemiz e, doğası gereği yenilenebilir miktarının çok artmasından dolayı, fiyat avantajından, rekabetinden dolayı kömür santrallerinin, ithal kömür santrallerinin veya yerli lignit santrallerin devre dışı kalması veya doğalgaz santrallerin çok rekabetten dolayı e, çok iyi oyun içinde kalamama riskleri var.
Hı hı.
E, buralarda ne, peki biz bu inertia'yı nasıl sağlayacağız? Bu inertia'yı sağlamanın farklı yöntemleri var. Örneğin e, kömür santrallerini senkron kompansatör olarak çalışan ülkeler var.
Hı hı.
Almanya'da örneklerini görüyoruz.
E, artık kömür yakmıyorlar. Senkron jeneratörü senkron motor olarak çalıştırıyorlar termik santrallerde. Dönen bir kütle olarak bir inertia desteği sağlıyor. Bir motor gibi düşünebilirsiniz, büyük bir motor. Aynı zamanda reaktif güç desteği sağlıyorlar. Yani aslında İber Yarımadası'nda meydana gelen olayda e, hatları devreye alınca ve hatlardaki akışı azaltınca gerilim yükselmesinin sebeplerini kontrol edemememizin sebeplerinden bir tanesi de gerilim desteği verecek e, senkron makinaların bölgede azlığı.
Hı hı.
Hani inertia problemi ayrı bir şey. İnertia yeterli olsa bile gerilim yükselmesinde reaktif güç desteği ayrı bir şey. Yani ikisi de farklı domainler olarak düşünebiliriz.
Hı hı. Evet.
O noktada benim örneğin İber Yarımadası'nda fazla export ol, olduğu saatlerde, e, akış olduğu saatlerde Avrupa'ya senkron makinaları devreden çıkartmak yerine gene üretimini kıstırıp eğer bir senkron senkron kompansatör olarak çalışabileceğim bir kütleyi devrede tutuyor ve reaktif güç desteği alıyor olabilseydim, o zaman gerilim yükselmesine olumlu bir katkıyı oradan sağlayabilirdim. Yani hem inertia desteğini alırdım hem de gerilime bir katkı sağlayabilirdim.
Hı hı.
Ki üretim yapmayan, motor gibi çalışan senkron bir e, makina, makinadan. Bunları daha çok sık konuşmamız lazım. Yani bizim artık bu senkron kompansatör olarak çalışabilecek büyük kütleli döner makinaların piyasada bu şekilde çalışabilmesi için piyasa mekanizmalarına ihtiyacımız var.
Bir nevi piyasa gibi. Hı hı.
Belki inertia piyasasına ihtiyacımız var. Bunlar konuşuluyor Avrupa'da.
İşte esneklik piyasası belki.
Inertia piyasası, esneklik piyasasına ihtiyacımız var. Yani esneklik özellikle üretimin çok yüksek olduğu, tüketimin az olduğu saatlerde, yenilenebilirin yüksek olduğu saatlerde tüketimi özendirici esneklik mekanizmalarına ihtiyacımız var.
Tabii.
Yani depolama sistemleri bunların önemli e, parçalarından bir tanesi. Çok popüler olmaya başladı, konuşuyoruz.
Tabii.
Ama örneğin tabii işin e, piyasa modeli çok önemli. Yani bir depolama sisteminin e, bir sentetik inertia veya e, reaktif güç desteği gibi bir takım piyasa mekanizmalarının tanımlı olmadığı yerde sadece arbitraj ile piyasaya katılması pek mümkün değil. Şu anda bir depolama sistemine baktığımız zaman yatırımcısına primer frekans kontrol gibi bazı çok bilindik piyasalarda acaba yer alabilir miyim diye yaparak bir fizibilite yapılıyor.
Fiyat tahmini yapabiliyor.
Ama bunun haricinde başka modellerin olması gerekiyor.
Tabii arbitrajı hesaplayabilmesi, öngörmesi gerekiyor.
Tabii. Evet. Yani esneklik dediğimiz sadece piyasa, e, şebekenin esnek olması gerekmiyor. Fiyatlarda da örneğin bizim bizim fiyatlarımız sıfırın altına inmiyor biliyorsunuz. E, piyasa takas fiyatımız.
Negatif fiyat yok.
Negatif fiyatı yok. E, fiyatlar tepede de bir cap'le tutuluyor. Hani çok yüksek değerlere gitmesi de engelleniyor.
Aynen.
Burada da bence bir esneklik ihtiyacı var. Yani e, piyasaya gerekli olan sinyalin alınabilmesi için fiyatın aşağı ve yukarı yönde biraz daha gevşek bırakılması gerekiyor.
Tam bu noktada aslında ben de e, Türkiye için şunu soracaktım. Türkiye için bu İber Yarımadası'ndaki elektrik kesintisinden neler çıkarmalıyız? Yani biz neler yapmalıyız bu önümüzdeki dönemde? Çünkü işte bahsettiğiniz aslında E, esneklik seçeneklerine ihtiyaç var. İşte batarya bunlardan bir tanesi, talep tarafı katılımı, işte aggregator e, yönetmeliği hayatımıza girdi.
Evet.
E, orada işte lisans alan şirketler var.
Artıyor.
Bunun dışında işte diğer esneklik seçenekleri, enterkoneksiyonların arttırılması N S O E ile ya da işte pompaj depolamalı hidroelektrik santral hayatımıza girer mi girmez mi gibi ya da işte biraz önce bahsettiğiniz inertia konusu, yani bir inertia piyasası ya da işte esneklik piyasasına ihtiyaç var mı?
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye için aslında siz ne önerirsiniz yani önümüzdeki dönem için?
Hı hı. Evet, bu o, blackout olayında alınabilecek en önemli derslerden bence öne çıkanlardan bir tanesi e, gerilimin e, yükseldiği saatlerde e, inverter tabanlı santrallerin devreden çıkmasıyla ilgili problem. Buradan ders almalıyız. Yani bizim güneş santrallerimiz gerilim yüksek olduğu saatlerde acaba reaktif güç desteği, hı hı. indüktif yönde, yani gerilimi aşağı yönde, düşürücü yönde regüle etmek anlamında bir destek verebilir miydi? Yönetmeliklerde bunlar tanımlı. Yani örneğin bizim Türkiye'deki şebeke yönetmeliğinde de özellikle şebeke ölçeğindeki yenilenebilir santrallerin şebekenin ihtiyacına göre gerilim regülasyon desteği verme zorunlulukları var. Bunları yakın takip etmeliyiz ve bunu, bunu garanti altına almamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani ben şebekeye bağladığım yenilenebilir santralin şebekenin ihtiyaçlarına göre gerekli desteği verdiğinden emin olmam gerekiyor. Bunu monitör etmem gerekiyor ve bir takım yaptırımlar olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani başıboş bir şekilde yenilenebilirin çok yüksek miktarlara çıkması bizim için tehlikeli bir noktaya götürebilir bu anlamda.
Hı hı.
Yenilenebilir artsın, mutlaka artsın ama e, kontrollü artsın. Yani şebekeye vereceği desteği sağlayacak şekilde artsın. Senkron kompansatör olarak biz çalıştırmak suretiyle bir, bir, bir model geliştirerek döner makinelerin sayısını azalmasını engelleyebiliriz. E, bu da bir öne, önemli derslerden bir tanesi. Baş, yani aslında alınması gereken önemli derslerden bir tanesi de H V D C sistemler.
Hı hı.
Türkiye'de de e, Enerji Bakanlığımızın yapmış olduğu e, hedeflerde e, yüz yirmi gigawattlık bir yenilenebilir hedefi var biliyorsunuz yakın bir zaman içerisinde.
Evet, aynen. Aynen.
Ve e, bu hedefi do- desteklemek amacıyla özellikle büyük Y K alanlarında, yani büyük kapasiteli Y K bölgelerinin tüketim bölgelerine birleştirilmesine yönelik H V D C hatlar e, planlanıyor.
Hı hı.
Ve bu yönde şu anda bir takım çalışmalar başladı aslında. Ee, İber Yarımadası'nda meydana gelen olay bize bir e, A C ve H V D C'nin paralel birlikte çalıştığı şebekelerde kontrolün çok dikkatli olması gerektiğini de öğretti.
Hı.
Yani biz buna da hazırlıklı olmalıyız. Yani evet, çok önemli bir derslerden bir tanesi.
Çıkarılan derslerden bir tanesi de bu oldu yani.
Yani biz stabil, e, biz H V D C bir esneklik sağlayan güzel bir teknoloji. Pahalı da bir teknoloji.
Pahalı tabii.
E, çok büyük avantaj sağlıyor. İşte üretim noktasından direkt uzun mesafeli tüketim noktalarına şebekede önemli bir problem yaşanmadan mevcut şebekede e, iletim imkanı da sağlıyor ve kontrol edilebilen bir enerji.
Ama e, bu kontrol etme mekanizmalarını iyi tanımlamamız gerekiyor. Normal bir modda nasıl çalışacak? Emergency yani acil bir durumda bu kontrolcüler nasıl çalışacak? Bunları iyi tasarlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Buradan da önemli dersler çıkartmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Tabii. Çok çok teşekkürler. Vallahi e, benim için çok keyifli oldu. E, çok güzel e, bilgiler paylaştınız.
Teşekkür ederim.
E, önümüzdeki dönemde zaten tartışmalar muhtemelen devam edecek bu konuyla ilgili. E, Türkiye piyasası için de e, önemli, e, öncelikli konular var. İşte yenilenebilir enerjinin arttırılması gibi, bunun paralelinde esneklik e, seçeneklerinin arttırılması. E, dolayısıyla aslında e, hani derler ya, bu pilav daha çok su götürür <laughs> gibi.
Evet, evet. Yani dersler almak lazım. Yani blackout kötü bir olaydır ama çok güzel dersler çıkarılabiliyor. Yani özellikle piyasa mekanizmalarında oyuncuların sayısını arttırmak. İşte biraz önce e, toplayıcı dediniz, e, aggregator mekanizmaları.
Tabii.
E, bu aggregator'ların sayısı artmaya başladı Türkiye'de. E, Avrupa'da da birçok aggregator firma, yani toplayıcılar var ve özellikle küçük ölçekli e, üretim santrallerinin e, toplulaştırarak piyasada güçlü bir oyuncu haline gelmesi, şebekeyi desteklemesi anlamında bu aggregator'lara önemli roller düşecek görünüyor.
Hı hı.
E, bunun haricinde piyasa mekanizmaları, işte talep tarafı katılımı örneğin. Türkiye'de bir talep tarafı katılımıyla ilgili bir ihale yapıldı. E, fakat ihaleye bir ilgi olmadı. Yani e, şebekenin ihtiyacı olduğu zaman saatlerde tüketimini kesme için para kazanabilecek firmalar olabilir, fabrikalar olabilir.
Hı hı.
Fakat bunu yerine getirme şartları ve verdiği sözler çok sert geldi e, firmalara.
Hı hı.
Hani bunları biraz daha iyi tasarlamak gerekiyor.
Yani iki tarafın da kazanabileceği orta yolun bulunması gibi.
Evet. Gerekiyor. Daha cazip hale getirmek lazım.
E, evet.
Yani bir kömür santralini kapat demek hani kolay gibi görünüyor. Hani yenilebilir geliyor. Kömüre ne gerek var? Evet ama onların senkron o makine olduğu ve inertia ve reaktif, önemli bir reaktif güç desteği sağladığını, bu desteği hala devam ettirerek kömür yakmamanın yolunu eğer bulmamız lazım ve bunun yöntemleri var.
Belki bulabiliriz.
Bunun yöntemleri var.
Evet, evet.
Piyasanın tanımlanması lazım. Piyasa modellerinin e, tanımlanması gerekiyor. Bunu hızlı bir şekilde e, karar vermek lazım. Çünkü yenilenebilir çok hızlı gelişiyor. E, e, söyleyeceklerim bu kadar.
Kesinlikle aynen. Önümüzdeki dönemde zaten çok ciddi hedefler var. Sizin de bahsettiğiniz gibi iki bin otuz beş için önemli hedefler var.
Evet. Çok, çok.
Ben çok teşekkür ediyorum tekrar. Bugün İber Yarımadası elektrik kesintisini konuştuk. Tabii Türkiye için çıkarılacak dersleri daha fazla konuştuk. Tekrar çok teşekkürler. Bizleri dinlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.